Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam.
Sinirlendirme hayvanı, sinirlendirme.
E ya kendisi yapıyor o. Ya neresi sen dur.
Ya kendim.
Tamam oğlum, tamam. Tamam.
Allah'ım o sesi böyle ses çıkarıyor ya.
Tamam.
Orada onu sinirlendiriyorsun. Boynuzunu tutma, boynuzunu tutma.
Ben bir tarafıma kafası gelirse var ya, öldürür beni ya. Tamam. Tamam güzel oğlum. Tamam benim güzel oğlum. Tamam. Tamam. Tamam benim güzel oğlum. Tamam güzel oğlum. Tamam. Ya Atu, Allah Muhammed için dur ya.
Ne yapmışım oğlum? Sen hayvanı kızdırma.
Atu oğlum, Kur'an-ı Kerim sen insanı var ya.
Sen hayvanı kızdırma, ben senden başka bir şey. O da benim için değil valla, senin için. Kafasını mafasını sana geçirir meçirir.
İşim yok, uğraşayım ya hayvanlar. Bir geleydiler bizimle. Biri geleydi ma ben anlayayım hayvandan.
Sanki ben çok anlıyorum. Ne yapayım oğlum?
Dur, dur oğlum dur. Dur, dur.
Zeko Allah'ıma kızdı. Kur'an'ıma kızdı.
Tamam, dur yavaşla yavaş. Ya bak üstümüze doğru geliyor bir tarafıma. Kafa vurursa ben... Atu.
Kızdırma, kızdırma, bir şey olmaz.
Tamam oğlum, tamam benim oğlum. <coughs> Dur ya, dış gibi saat geliyor.
Allah'ıma, Allah'ıma kızdı.
Tamam. E daha da Atacan. Yavaş Atu yavaş. Şşş. Dur oğlum dur. Dur oğlum dur. Dur babuş dur. Şşş, tamam oğlum tamam tamam. Tamam oğlum tamam. Atacan ya yama kafa atıyor ha.
Tamam ben ne yapmışım?
Öldür ne çekiyorsun Allah'a?
Neyi çekmişim ya?
Ya dur kameranı çekiyorsun insanı rezil ediyor ya.
Ya ne saçmalıyorsun ya?
Dur hele. Atacan. Dur dur. Ya Atacan imanımı da bezedip tanının tıcık ya. Tamam oğlum tamam tamam tamam. Tamam ya kafa atıyor Ato. Ya sana Allah'ın baha.
Tövbe estağfurullah.
Dur ya. Tövbe yarabbim.
Sinirlendirme, bir şey yapmaz oğlum. Sinirlendirirsen ben ne yapayım? Ben de sen.
Ya kafasını salıyor Ato, dur arabayı durdur ya. Bak hele bak. Dur oğlum dur. Bak hele bak. Ya dur kafa atıyor imanın kitabın ya. Ato. Ya Allah'ıma kitabıma kafa atıyor öldürürüm ha.
Ya nereye gelmişsiniz?
Ya tamam. Atacan dursana.
Tamam bir dakika dur. Dur geliyorum.
Dur ya. Ben edemem uğraşayım ya bununla.
Ya Allah Muhammed için.
Bacım bacım deme tamam. Geç yerine.
Tamam.
Geç.
Ben gidiyorum vallahi.
Zeki. Allah'ıma sen gidersen bu, bu durmaz.
Ya abi ben nasıl edeyim ya?
Orospu analı.
Bağlıya bakın. Dur oğlum dur. Dur! Dur oğlum dur. Dur oğlum. Ya Atacan kurban olayım buna bir ip bağlıyor.
İp yok ki.
Var var selam var.
İp nerede var ya?
Ya Ata sen benim anamı sikersin. Seninle bir daha hiçbir yere gelmiyor.
Tamam da ben ne yapmışım amcaoğlu?
Telefon aç gelsinler ya.
Kim geçsin?
A adam gelsin dedi adam gelsin ya ben uğraşamam ya. Ato. Ya benim bir tarafıma kafası gelsin var ya. Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Ato bu ne boktur benim baş. Ya Allah'ın kitabını ya.
Şşş. Allah'ı görme.
Ya Ato delidir başımıza beladır ya.
Oğlum benim başımın arkasından gelmiş.
Ya dur dur.
Deli, <laughs> ne yapayım?
Bak. Git otur. Ya Ato durdur arabayı ya.
Tamam da ben ne yapmışım?
Sıkıştırmış beni ya. Ya Allah Muhammed için ya. Ya Ato edibime.
Tamam dur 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 onu göndereyim bak.
Dur ya.
Bak şimdi göndereyim onu.
Dur ya ayıptır ya adam.
Gözü gönderdim bak.
Ya bak.
Gitti.
E ya yine çıkıyor yine yine.
Geri gönderdim.
Ya bunu bağla bağla. Atacağım. Ya Rabbi.
İp yok oğlum ip.
Ya birinden Allah Allah Muhammed için benim bir tarafıma kafa vuracak Ato ya. Çocuk şakası değil ya. Atacan kurban bırakma yapma öyle ya. Dur oğlum dur. Ya Allah için Ato.
Ha.
Ya sen benim bak.
Dur az kaldı dur.
Ya ne az kaldı adam adama dedik bakla biri gelsin ya. Ben uğraşamam ya.
Tamam lan dur.